Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Babul harf. Vel harfu ma leyset lehu alame fakis ala kavli tekun allame misaluhu hatta ve la ve sümme ve hel ve bel ve le ve lem ve lemma. <clears throat> Şimdi harfa geldi. Tabi harfın tanımını yapmadı. Yani bir tarif getirmedi. Dedi ki ma leyset lehu alame. 11 alameti yok. Yani tanınacak bir alameti yok. Fakis ala kavli tekun alame. Diyor benim bu sözlerime kıyas et, sen kesirül ilm olacaksın. Yani ilmin çoğalacak manasında. Misaluhu, bu harfin misali hatta ve la ve sümme ve hel ve bel ve lev ve lem ve lemma. Metin kolay, metinde bir sıkıntı yok. Şimdi Hariri'nin kendi şerhine gelelim. Şimdi kendi metnini şerh ediyor. Diyor şubbihel harfu fi tarifihi, diyor tarifinde, yani kendi tarifinde harf teşbih edildi. Efendim bi ihlaihi minel alameti, tarifi de şu: bi ihlaihi minel alameti, alametten böyle hali olmakla tarif edilmekte harf teşbih edildi. Ne teşbih edildi? Bu şebbe buna mutallıktır. Şuna değil. Bi kevni selaseti esvabin bidin ma'ke. Yoldur senin yani yanında beyaz üç elbise, evet, olmaya teşbih edildi. Ya sen yanında üç tane beyaz elbise var. Dür fealemte isteyni minha. Onlardan bu üç elbiseden ikisini ne yaptın? Alametlendirdin. Dür fe ihla'ul ahiri minel alameti. Peki o diğerinin alametlendirilmemesi, yani alametlerden hali olması alametin onun alameti olduğu. Şimdi düşün, üç tane beyaz elbise var. İkisini işaretledin, boyadın, işaret koydun. Birisi ne oldu? Boş kaldı. Demek ki o boş kalan diğerlerinden ayrılmış oldu yani. Haliyle ne oluyor? Kendinden, onlardan ayrılmış oldu. Tuhricu anil iştibah. O zaman ne yapıyor? Onlara karışmaktan ne yaptı? Onları çıkardı. Ve tuzilu anhul iltibas. Yani yine aynı mana. İştibah, iltibas aynı manadır. Yani birbirine benzemekten, karışmaktan ne yaptı? İzale etti manasında. Burada da öyle. Biz diyor ismi tarif ettik. Fiili tarif ettik. Zaten isim fiil harfti. Demek ki bunların dışındaki de harf oldu. Evet. Hulasa bunu demek istiyor.
Şimdi bunların hepsi bir alameti var değil mi? Mesela metne bakalım. Bak fiil nedir? Kad sin ona dahil olan ya da zamir muhatap tası ona layık olan ya da tenis alameti ona dahil olan. İsimde ne demiştik? İsim min ile ona dahil olan ya da hatta ala ile mecrur olan gibiler. Bunların alametleri var. Ama harfin öyle bir alameti yok. Demek ki bunların dışındakiler de harftir. Evet. Kendiliğinden o da harf ortaya çıktı. Yani. Onu demek istiyor. Kavlu tekun allame yani bihi yani bunun sözden neyi bu kavlin neyi kastediyor? El kesiril ilmi el mübaliğa fihi. Çok ilim, bir de o ilimde mübalağa. Yani sen diyor mübalağalı bir ilme sahip olursun. Ve min usuli kelamil Arab. Arapların diyor kelamların aslında idhalul ha'i fi sıfatil müennesi diyor müennesin sıfatında bu marbutta ha dediğimiz şu marbuttayı getirirler. Ve hasfuha min sıfati müzekkeri. Müzekkerin sıfatında ise bu tayı hasfederler. Ke kavlihim kaimun ve kaimetun. Mesela Zeydun kaimun, mesela Hindun kaimetun diyorlar mesela. Ve alimin ve alimetun. Evet. Bak şimdi bu kaim müzekkerlerden o tayı hasfediyorlar. Normalde budur. Asıl kayda budur. Müennesede ta geliyor. Alim erkeklere, alime bayanlar için kullanılır. İlla ancak şu var ki ennehum amadu yani kasadu ila aksi hazal asıl. Şimdi bizdeki asıl budur. Bu aslın aksini, tersini kastettiler. İndel mübalağatı fi sıfat. Sıfatlarda mübalağa için diyor bunun tam tersini yaptılar, kastettiler. Feelhakul ha'a fi sıfatil müzekkeri. Ha, müzekkerin sıfatına hayı ilhak ettiler. Mübalağa için. Fekalu lil kesir ilmi allametun. Bak normalde T bu marbut T müenneslerin sıfatına dahil oluyor. Bu allam da sıfattır. T geldi. Velil mutetebbi'ir rivayeti raviye. Hani çok böyle rivayetleri araştıran, çok rivayet eden raviye diyorlar. Raviye. Yani kesirur rivaye yani arasında. Velil muttalli'i ala hakaikin nesebi, bu neseplerin böyle hakikatlerine çok muttali olanlara da nesabe diyorlar. Nesabe. Nesepçi yani çok nesepleri bilen.
Bak. Ve hazaful ha min sıfatil müennesi fil mübalağati. Mübalağa için müenneslerin sıfatından da hayı hasfederler. Fekalil meretil kesireti sabri ve şükri sabur, şekur. Yani faul diyoruz, faul vezni. Evet efendim. Tabi bunda müzekker ve müennes de yestevidir, yani müstevidir. Mesela erkekler için de sabur denilir. Yani bu da var yani. Aslında keşke Hariri bunu da söyleseydi ve şekur, ama diğer kitaplarda söylüyorlar. Yani bu vezin mesela hem erkekler için de kullanılır hem de bayanlar için kullanılır. Bayanlar için kullanıldığı zaman yine ta yok. Evet. Velil kesiretil keseli ve taatturi miksal. Çok tembel, mi'tar, çok koku sürünen böyle. Kendine çok parfüm sıkan. Niçin böyle yapıyorlar? Liyedullu bi tegayyuri sıfati an asliyahal mevdu'i laha. Evet. Diyor liyedullu ta ki delalet etsinler. O sıfat için vad edilmiş aslından tagayyür ile delalet etsinler. Neyin üzerine delalet etsinler? Ala manen hadese fiha. Yani o sıfatta hudus olan bir manaya delalet etsin. O sıfatta hudus olan mana nedir? Yani çokluktur yani. Kesrettir yani. Ki vaval mübalağatı yani. Bak bu da mübalağadır yani. Çokluk, mübalağa. Yani buna delalet etsinler. Evet. İbare anlaşıldı inşallah. Evet, demek ki liyedullu bi tegayyürü sıfeti, ben yudillu okumadım. Çünkü ba var. Bu ba mutaddi, delle mutaddi eder. O yüzden liyudillu okumadım yani. Yani ne yapsınlar? Ta ki delalet etsinler. Neyle delalet etsinler? Bir tegayyürü sıfeti. Sıfatın değişmesiyle. Neden değişiyor? An aslihel mevdu'u leha. Bu sıfat için konulan aslından ne yapsınlar? O sıfatı değiştirsinler. Neyin üzerine? Ne delalet etsinler? Ala manen hadese fiha. Öyle bir mana ki o sıfatta hadis olan, zahir olan bir mana delalet etsinler diye bu işi yapıyorlar. Bu değişimi yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Yani tayı hasfediyorlar. Normalde ta var mesela sabur. Şimdi normal sabur, şekur. Mesela sabura diyelim. Burada ta vardı. Bu aslında talı gelmesi gerekirdi. Bak biz bunu kaldırdık. Bu sıfattan tagayyür ettik. Asıl mevdu olan tali olandı. Niçin sabura getirdik? Çünkü bu saburda bir mübalağa vardır. İşte bu mübalağa delalet etmek için böyle yapıyorlar. Sabur diyorlar. Yani o yüzden bunu yapıyorlar. Bu değişimi bu yüzden yapıyorlar. Ve huki enne Eba Ali el-Farisi, bu meşhur bir nahivcidir. Bunun kitabı vardır. El-İdah.
Yani okumanızı tavsiye ederim. Ben bu kitabı hemen hemen hepsini mutala ettim yani. Bir de bunun üzerinde, İdah'ın üzerinde İmam Cürcani'nin El-Muktasid adlı meşhur güzel bir şerh de var. Bu şeyin üzerinde bu İdah, Ebu Ali Farisi'nin kitabıdır İdah. Yani nahvi öğrenmek isteyenler yani tam böyle hakkıyla o kitabı illaki okumaları gerekir. Yani okumasa bile mutala etsinler yani. Rahimahullah Teala diyor bundan hikayet edilmiş bu alimden, nahiv alimi hem çok nahvide çok ileri bir alimdir yani. Suyla bundan Ebu Ali'den sorulmuş. Hel yecuzu idhalu hazil hay fi sıfatile Teala? Yani bu marbutayı Cenab-ı Allah'ın sıfatlarına idhal etmek, bitiştirmek caiz midir? Femen'a minha demiş ki hayır asla caiz olamaz. Vahtecce delil getirmiş Ebu Ali Farisi bi ennel ha'e en min hasaisil müennesi. Zaten bu marbutta müenneslerin özelliklerindendir. Onlara has olan bir şeydir. Elleti zemallahu o müennesliği Allah zemmetmiş. Min nesebiha ileyhi. Yani o müennesliği haşa Cenab-ı Allah nispet etmişler. Bi kavlihi. Bak zemmallahu da bi kavlihi. Allah zemmetmiş. Şu sözüyle. İn yed'une min dunihi illa inasen bak. Evet. Felihaza lem yecuz idhaluha fi sıfatihi tenzihen lehu amma yutlaku ala sıfatil müennesi. Müennesin sıfatına itlak edilen şeyden ki o da marbuttadır. Cenab-ı Allah'ı tenzih, sıfatlarına tenzih etmek için bu hanın idhalini caiz görmemiş. Evet. Kitab-ı İdah fi Nahvi. Bu İdah PDF'si internet ortamında vardır. Bunu indirip mutala edebilirsiniz. Hakikaten de yani bazı yerleri zordur yani. Bazı ibareleri ağır ibareler var. Tabii nahiv ile alakalı. Ama insan iyi mutala ederse, şerhlere, haşiyelere bakarsa çözer ibarede bir sıkıntı yok. Evet. Tabii niyetim vardı bu İdah kitabında ders yapayım ama şimdi vakit yok biliyorsunuz. Kitaplarımızın çoğu yarım kalıyor hemen hemen. Bazen izleyenler de böyle sitem ediyor hocam işte bu kitabı da bitirseniz şu bu. Vallahi işte elimizden geldiği kadar gayret ediyoruz yani ama işte bazen işler oluyor, bazen ne bileyim sıkıntılar oluyor. Yani gönül ister ki bütün kitaplarımızı tamamlama ama inşallah hepsini tamamlamaya gayret edeceğiz. Allah uzun ömür verse. Tabii İstifade etmek de çok önemli. Ama şunu da belirteyim. Mesela genelde izleyenler de bunu çok yapıyor. Yani ben çok dikkatimi çekti. Mesela biz bir yeni kitaba başlıyoruz. İlk dersimizi çok izliyorlar. Mesela 100, 200, 300 izlenme var. Sonraki derste de bu düşüyor. Hani 50'ye düşüyor, 60'a düşüyor, 40'a düşüyor. Bu bütün hocalarımıza var yani. Mesela ben bazen bakıyorum internet ortamında biliyorsun çok ders yapan hocalarımız var. Allah hepsinden razı olsun. Hepsi de ayrı bir hizmet, ayrı bir gayret gösteriyor. Onlarda da aynısı var. Mesela ilk derslerini çok izliyorlar. Sona doğru o izlenmeler düşüyor. Mesela 1000 izlenme var. O gitgide düşüyor. Bakıyorsun son derslere doğru ya da ortalara doğru ya da ne bileyim birkaç ders sonra o izlenme şeyler herhalde ya beğenmiyorlar ya da ne bileyim başka sebeplerden de bizim de aynı teravih namazı gibi oldu yani. Teravih namazı Ramazan'da biliyorsunuz <laughs> ilk günler çoğalıyor. Cemaat çoğalıyor. Ondan sonra yavaş yavaş bakıyorsun saflar azalmaya başlıyor. Hani bizim de bu derslerimiz teravih namazı gibi oluyor. İlk, mesela yeni bir kitap başlıyoruz. Mesela yeni bir kitap okuyoruz. Bakıyoruz herkes izliyor yani böyle 100, 200, 300 neyse. Aradan birkaç ders geçiyor bakıyorum o izlenmeler de azalıyor. Bundan sonra ben de şöyle bir karar aldım. Bundan sonra ders yaptığım mesela hangi kitap 100'den aşağı izlenme varsa o kitaba devam etmeyeceğim. Bundan sonra bir karar aldım. Hani yüzü geçerse ondan sonra devam edeceğim. Ben de bunu buradan söyleyeyim. Madem siz diyorsunuz ki hocam dersler bitsin. Ben de öyle bir şart koşuyorum. Mesela bu dersi okuduk. Mesela Babul Harf. Bu dersim 100 izlenme geçerse diğer derse geçeceğim. Diğer dersimiz nedir mesela? Babun nekireti ve marifeti. 100 izlenmeyi geçmezse başlamayacağım. Diğer derslere devam edeceğim. Artık böyle yapacağım. Efendim ben de buradan bildireyim yani. Yüce Rabbim istifade etmeyi nasip etsin. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.